Ne demek? Hayırdır?
Yani şu manzaranın güzelliği varken neden tek başıma yaşayayım ki? Neden? Hadi abim olmasa neyse. <laughs> Annemsiz olmaz. Bu arada en sevdiğiniz linkin hep son alışverişim diye yaptığım o dop dolu olan linkler olduğunu biliyorum. O yüzden tekrardan buraya linki bırakıyorum. En son yaptığım alışverişleri güncelledim arkadaşlar. Bakmak isterseniz link burada. Storylerde sürekli olarak yanağımı görüp yanağına ne oldu diye de soruyorsunuz. Buradaki zaten o tümsekten size bahsetmiştim. Burada bir dağ vardı. Burada bir gezegen, bir şey vardı. <laughs> İlaçla artık geçmediğini ve alınması gerektiğini fark ettiler. Bu yüzden de ufak bir operasyonla hop diye aldık. Ama hop diye aldık. Haberiniz olsun. Geçecek. Birkaç gün içerisinde bantı da çıkartacağım. Şu an böyle nasıl diyeyim, işte antibiyotik krem falan sürmek için açıyorum, ben görüyorum ama çok ağır bir yara değil. Ama asla mikrop kapmaması gereken bir yara. Malum yüzümde bir de. O yüzden çok daha fazla dikkat ediyorum. Öyle bilgilendireyim dedim.
Bir sarardık biz onları dolma gibi. İki çalardık biz onları zurna gibi. Üç sererdik yollara çarşaf gibi. Yormadan, sormadan, sormadan, yormadan. Çıtaları kaldırırdık, çıtırlara bomba sardık. Hadi hoppa patlatırdık, hey gidi günlere. Anlatırdık, espriler patlatırdık. Hadi top top yuvarlardık, hey gidi günlere. Bekletirdik, seslenirdik, yüklenirdik, hey gidi günlere. Esnetirdik, esnetirdik, pes ettirdik, hey gidi günlere.